Sence dilmaç kelimesi ne anlama geliyor olabilir?
Dilmaç belki ana dil anlamına geliyor olabilir mi?
Tercüman anlamına geliyormuş. Sizce üleşmek ne anlama geliyor olabilir?
Paylaşmak, dağıtmak.
Bölüşmek anlamına geliyormuş, paylaşmak anlamına geliyormuş. Doğru. Sence bilik kelimesi ne anlama geliyor olabilir?
Bilge kişi veya bilgiyle alakalı bir kelime olabilir mi?
Bilgi demekmiş. Eğitişim kelimesi sizce ne anlama geliyor olabilir?
Yani eğitişim karşılıklı bir alver ilişkisi içerisinde bir eğitimle alakalı bir kavram olabilir.
Karşılıklı konuşmak anlamına geliyormuş. Bitik kelimesi ne anlama geliyor olabilir?
Bunu biliyordum. Kitap.
Doğru, kitap anlamına geliyor. Sence tansık kelimesi ne anlama geliyor olabilir? Tansık.
Tansık.
Evet.
Tansık. Hiçbir fikrim yok.
Mucize anlamına geliyormuş.